ÖrgüTube kanalından herkese merhaba. Bu gördüğünüz motifler rengarenk artık olan iplerden yapıldı. Benim zaten sürekli ördüğümü biliyorsunuz. Oralardan artan, çalışmalardan arta kalan iplerden böyle motifler yapmaya karar verdim. Bunların etrafını da renkli iple dolaştıktan sonra güzel bir örtü, battaniye ortaya çıkacak. Şimdi nasıl yapıldığına başlayalım. Şöyle bir tanesini yakından gösterecek olursam motifimiz tam olarak bu. Hepsini tek renkten yaptım. Yani farklı farklı rengarenk yapmadım. Tek motif ve etrafını tamamen tek renkle dolaşacağım. O da lacivert olacak. Şimdi başlayalım yapımına. Şöyle bütün iplerin aynı kalınlıkta olması burada önemli olan. Artık artık ipler yani. İsterseniz artık ipiniz yoksa 2 ya da 3 tane aynı kalınlıkta olan ipi alın ve onlarla motifler yapın. Yani bu kadar rengarenk olmak zorunda da değil. Sonrasında 3 numaralı tığ kullandım ve orta kalınlıkta ya da işte ince diyebileceğimiz bir ip kullanıyorum. Öncelikle parmağıma ipi doladıktan sonra şöyle bir kere kendi etrafında çevirip 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Bilmeyenler için böyle biraz yavaş anlatmaya çalışacağım. 5 zincirden sonra şu başladığımız yere tığı batırıp hiç üstüne almadan tek seferde kapatıyorum ve 1, 2 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıp şurada bir delik oluştu. Bu deliğin içine tığı batırdıktan sonra şöyle bir üçlü var. Şuradan ipi alıyorum. 1 ve 2 kere de çekiyorum. Eğer tığ işi biliyorsanız bu size çok yavaş gelecek ama gerçekten bilmeyenler ve yavaş anlatılmasını isteyenler var. O yüzden tekrar üstüne alıyorum. Yine aynı deliğin içine batırıp 1 ve 2 kere de çekiyorum. Toplamda burada çektiğimiz ilk 2 zincirle birlikte 3 tane trabzan oldu. 1, 2 tane araya zincir çektik ve üstüne aldıktan sonra yine aynı deliğin içine batırıp 1 ve 2 kere de çekiyorum. Yine şöyle üstüne aldım. Deliğin içine batırıp 1 ve 2 kere de çektim. Tekrar üstüne alıp 1 ve 2. Gördüğünüz gibi üçlü trabzan, 2 zincir, üçlü trabzan, 2 tane zincir şeklinde aynı deliğin içine trabzanları yaparak ilerlemeye devam ediyoruz. Bilmeyenler için anlatımda bu şekilde olur diye düşünüyorum. Toplamda bu üçlü trabzanlardan 4 tane olacak. Yine araya 2 zincir çektikten sonra 1, 2 ve 3 tane üçlü trabzan oldu ve son hamlemiz 2 zincirle şimdi şuraya batıracağım. Şu 2 tane trabzanın arasındaki deliğe batırıp şöyle içinden geçireceğim bunu. Buraya yürüteceğim. Sonraki deliğin içine de tekrar batırıp içinden geçireceğim. Tekrar batırıp içinden geçireceğim. Amacım burada bu deliğin içine iz yapmadan ilerlemek ve 1 2 zincirle ikinci sıraya başladım. Tekrar üstüne aldım. Aynı deliğin içine batırıp iki seferde çektim ve ikili trabzan yaptım. Tekrar üstüne aldım. Aynı deliğin içine batırdım. İkili trabzan yaptım. Araya yine iki zincir, üstüne aldım. Batırdım. 1 2, yine üstüne aldım. Deliğin içine batırdım ve ikili trabzanlardan 3 tane yaptım. Arada 2 zincir. Görünüş böyle. Tekrar 2 zincirle diğer deliğimizin içine üstüne alarak batırıyoruz. Yine 2 kere de çekiyoruz ve 3 tane trabzanımız oldu ve 2 tane zincirle yine aynı işlemleri buraya, buraya, buraya yapıp şuraya kadar geliyorum. Şu görüntüyü oluşturduktan sonra sıra sonuna kadar geldim ve şimdi burayı birleştireceğiz. Nasıl? 2 tane zincirle aynı önceki sırada yaptığımız gibi tam şu noktaya üzerine almadan batıracağım ve içinden geçireceğim. Sonraki deliğin içine batırıp yine içinden geçiriyorum ve deliğin içine gelip batırıp içinden geçiriyorum. Böylece hiç belli etmeden ipi yürütmüş olduk ve iki zincir. Tekrar buraya da yine trabzanlarımızı önceki sırada yaptığımız gibi yapıyoruz.
İkili trabzanlardan. Burada farklı olarak şimdi göreceksiniz. Şurası var. İki zincirle oraya geçiyorum, üstüne alarak şuraya batırıp yine ikili trabzandan, umarım anlaşılıyordur. Anlaşılmayan bir şey varsa sorabilirsiniz yorum kısmından. Tekrar iki tane zincir ve şuraya batırıp şunun aynısından yapıyoruz. Sıra sonuna kadar yapacağımız şey köşelere böyle üçlülerden iki tane yapmak. Ortaya birer tane üçlü trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Yine sıra sonuna geldim ve iki tane zincirle aynı önceki sıralarda yaptığımız gibi şöyle iki trabzanın arasından geçirerek ipi şu tarafa doğru yürütmek. Bu en önemli püf noktası, çünkü böyle yapmazsanız buradan direkt zincir çekerseniz eğer şurada bir görüntü kirliliği oluşacak, kötü görünecek. O yüzden bunu mutlaka yapın. İki zincirle bir üst sıraya çıktım ve burada da yine aynı şekilde köşelere ikili trabzanlardan üçer tane araya iki zincirle şu köşeleri oluşturacağız. Ortalara üçlü trabzanlardan aynı şunlardan yapıp dolaşacağız. Burada ipler artık olduğu için elinizde ufak ufak olacak. Yani bu kadar bu kadar olacak ya da daha küçük bile olabilir. Motifi çok fazla büyütmezseniz ipiniz kesin yeter. Yarım kalmaz. Yani benim motiflerim kaç sıra? 1, 2, 3, 4 ve son sıra ile birlikte 5 sıra. İsterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Eğer elinizdeki ipler yeterliyse bunlar o zaman daha da büyük olacak. Öyle de hoşunuza gidiyorsa öyle de yapabilirsiniz. Kalın ipler kullanacaksanız zaten bunlar daha da büyük olur. Daha kalın tığlarla yapabilirsiniz. O yüzden onlar size kalmış. Şimdi bu sırada da tekrar devam ediyoruz aynı şekilde. Sıra sonuna kadar geldim. Sırayı bu şekilde tamamladım. İki zincirle tekrar şu araya batırıp içinden geçirip ipi yürütüyorum. Buna ip yürütme deniyor. Buraya kadar geldikten sonra şimdi bu sırada sadece şu trabzanları yapacağız dümdüz. Çünkü kalıp gibi durması gerekiyor bunun. Eğer şu son sırayı yapmazsak bu böyle biraz kötü duracak. Birleştirmek zorlaşacak motifleri. Buradan şuraya ilerletmedim. Çünkü 1, 2 zincir çekiyorum. Burada her gördüğümüz deliğe ikili trabzan yapacağız bu şekilde. 2 tane buraya. Üstüne aldık tekrar. Bu araya 2, 3 tane trabzan yaptık. 2 zincir. Tekrar aynısının içine batırdık. Bu sefer hızlı yapıyorum anlaşılmıştır diye düşündüğüm için. Üçlü trabzandan yaptık. Üstüne aldık. Şu üçlülerin içine zaten delikleri belli. İkili trabzanlardan 2 tane yapacağız. Sonra yine üstüne aldıktan sonra şu aralara da ikişer tane trabzan yapacağız. Yani buraya 2 tane, deliğe 2 tane, 2 2 böyle gidecek. Bizi Instagram ve Facebook adreslerimizden de takip edebilirsiniz. Eğer videoyu tesadüfen gördüyseniz de kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Böyle ilerliyoruz. Yani bu çalışma artık iplerden olunca daha da kıymetli oluyor. Çünkü eskiden insanlar ip bulabilmek için çok uğraşıyorlardı. Bu kadar kolay bulunmuyordu şimdiki gibi. Ondan dolayı çalışmalarımızdan artan ipleri atmayalım. Bu şekilde değerlendirelim ve çok güzel örtüler elde edelim diye düşünüyorum. Bu motif hem kolay, rahatlıkla yapabileceğiniz bir model, hem de şık duracak. Sonra yine köşeye geldik. Buraya da 1, 2, yani 3 tane trabzan buraya, 2 tane zincir. Tekrar aynısının içine batırıyoruz ve 3 tane yine trabzan. Köşeler güzel dursun diye şöyle köşeli dursun diye yine üstüne alıp bu dolguların üzerine buraya 2, boşluklara 2, bu şekilde ilerliyoruz. Yani 2 buraya 2, 2, 2, 2, köşeleri de bu şekilde yaparak motifimizi tamamladığımız zaman işte bunları elde ediyoruz. Böyle rengarenk artık ipler olunca böyle oluyor. Eğer artık ipiniz yoksa tercih ettiğiniz iplerle de bunları çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Ben bu motifleri tamamen tek renkle birleştireceğim. Lacivert ya da siyah gibi koyu renklerle birleştirirseniz şık durur. Çünkü burada hiç o renkleri kullanmadım. O şekilde koyu renklerle birleştireceğim. Eğer videoyu yeni izlediyseniz yapım videosunu henüz hazırlamadım. Birleştirme videosunu da yapacağım. Sonradan izlediyseniz zaten yapım videosunu bulabilirsiniz kanalımızda. Tekrar görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.